yapmayı tasarladım ve yaptım. Daha önceden tır şoförlü yapıyordum. Bıraktım. Uzun yıllar tır şoförlü yaptım. 5 yıl oldu bırakalı. 5 yıldan beri de boşta. Daha önce de yaptım bir tane araç. Buna benzer. Tek kişi. Daha sonra dedim bu araç küçük geliyor bana. Biraz daha bunun genişini yapayım. Biraz daha büyüğünü yapayım diye. Biraz daha modern olsun. Şöyle günümüzde herkesin bildiği Elon Musk'ın Cybertruck modeline bakaraktan o aracın biraz minisini yapayım diye düşündüm. İki kişilik yeter dedim bana. Biz zaten bu arabayla bir yere gitmiyoruz. Yakın mesafelerde, <laughs> mahallelerin içinde, pazara, markete, böyle yakın yerlere gidip geliyoruz. Bu şekilde bana yetiyor, işimizi görüyor. Ayağımızı yerden kesiyor. Yağmurda, rüzgarda, ne ya bileyim sıcakta, soğukta, yürümektense dedik böyle bir şey yapalım. Yaptık. Bir yıl oldu yapalı. Bir yıldır da gayet memnunum. Bir arızası olmadı şükür. Tek sadece şarjını doldurup biniyoruz. Bu şekilde günlük işlerimizi çok rahat yapabiliyoruz. Hı?